Selamlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Alex de Souza kariyerinin altmışıncı bölümüyle karşınızdayım. Alex'le bugün kupa maçına çıkacağız. Çok önemli bir maç. Hemen fikstürümüze bakıyoruz. Round üç Hoffenheim Hertha Berlin karşılaşması var. Ondan sonra lige büyük bir ara verilecek iki üç hafta. Ben sadece bu maçı yapmayı düşünüyorum. İlerliyoruz şöyle. Hoffenheim bizim için bu sene Almanya Kupası'nı kazanmamız için büyük bir fırsat. Buraya kadar geldik. Bu sene bu kupayı almalıyız. Ee, Alex'in Hertha Berlin'e gelişinden sonra takım şaha kalkmıştı. Adeta şaha kalkmıştı. Alex'in artık elle tutulabilir bir e, performans sergilemesi gerekiyor. Yani bugüne kadar çok şey yaptık ama artık o kupaya sahip olmamız lazım. Alex bu takıma geldikten sonra şunu şunu yaptı dedirtmemiz lazım. Bunun için bizim için kupa maçı çok önemli. Haydi bakalım. İki aynı renge sahip takım, onları sarı yapalım. Deplasman forması. Bizde ya da ben lacivert olmayacağım bu sefer. Mavi olmayacağım. Mavi beyaz olmayacağım. Siyah formayla çıkacağız. Onlar da sarı olsun. Ayarlara bakıyorum hemen. Akşam overcast, bunu clear, temiz hava yapacağım. Açık hava yapacağım arkadaşlar. Topumuzu da bu maçta değiştirmek istiyorum. Evet, bu olsun. Haydi bu olsun. Arka taraflarda bir mahalle düğünü var. Umarım düğünün sesi size gelmiyordur. Ben şu anda duyuyorum. Uyuz oluyorum ama inşallah size duyulmuyordur. Arapça şarkılar çalıyor düğünlerde. Burada Antakya'da genelde düğünlerde araya böyle Arapça şarkıları serpiştirirler. Bizim millet kopmaya hazır bir millet. O yüzden böyle bir geleneği var buradaki düğünlerin. E haydi bakalım başlıyoruz. Hoffenheim deplasmanındayız. Kupa maçındayız. Sanırım tek maç. Büyük ihtimalle tek maç olacak. Artık Alex'in bir gol ya da bir asist yapması lazım. Bir gol atması ya da bir asist yapması lazım.
Welcome to E A Sports live coverage of the Dutch Cup Last sixteen. Today it's Hoffenheim against Hertha Berlin. Of course, the game being played under lights this evening. So without further ado, we're off to Sinsheim Hoffenheim. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Evet, gördüğünüz gibi son on altı. Yendiğimiz takdirde çeyrek finaldeyiz.
In the German Cup, the Deutsche Pokal is beginning to hot up now.
Rakibimiz Bayern Münih olabilir. Kameranın altında kaldı, siz görmediniz ama yüksek ihtimalle Bayern Münih, Bayern Münih'le eşleşeceğiz yenersek.
Two of the sixteen teams left in are beginning to warm up for this uh, contest, which should keep us all very warm, I think.
Tabii biz yenersek. Haydi bakalım, başarılar çocuklar, başarılar Alex de Souza.
It should do. Both teams very uh, disciplined.
Bugün artık bir gol atalım.
The managers are strong ones that uh, don't take any messing about, and I think it's tight.
Çok fazla konuşmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çok fazla konuşamayacağım. Klasik, artık biliyorsunuz kulak kulağımdaki problem şu anda biraz fazlaca var.
Elyounoussi. Three
Sesimi çok iyi kontrol edemiyorum. O yüzden çok fazla konuşmayı düşünmüyorum.
brought some width into this attack.
Heyecanlandığım zamanlarda devreye gireceğim ama. Haydi bakalım.
He's got out there quickly and stopped the ball coming in.
<clears throat> Tolga çıkıyoruz ortada Pekarik.
To Pekarik.
Alex topu istedi. Tek top oynadık sol tarafa.
Stocker.
Stoker. Alex topu aldı. Alex'ten sağa.
Roy
Güzel yere. Ortada çok zor paslaştık. Dengesiz paslaştık. Stoker. Alex de Souza topu ayağına aldı. Haydi bakalım. Ah. Son anda analoğu kıvırdığım için top geriye gitti.
Pekarik.
Yoksa bir ara pası deneyecektim. Alex en sola verdi. Güzel yere verdi.
He's looked to change the point of this attack.
Stoker. Geliyoruz.
Well, that's a clever little clip into a teammate.
Biz nereye gittik öyle? Orta gelir mi? Orta Alex de Souza'ya. Alex indirdi. İndiremedi daha doğrusu. İki kişiyi açtı top.
Roberto Firmino.
Bir Hoffenheim atağı başladı. Dakika dokuz. Orta alandayız.
Three Aqua.
Rakibi kontrol ediyoruz.
Well, they can keep the move going if they want through the middle in this attack.
Hocamızdan dengeli futbol isteği, önerisi.
Closed him down well. The cross doesn't come in. Good defending. Elyounoussi.
Haydi bakalım. <clears throat> Alex. Ah ah ah, bir anlaşmazlık gerisine attı Alex'in.
Possession in the midfield area. Sebastian Rudy. Chance for the cross.
Presimiz var.
Volland.
Hoffenheim geliyor arkadaşlar. Hoffenheim'ın atağı var. İyice savunmaya yapıştık.
Well, he's lent the ball to his mate. He's got it back again.
Savunma iyice geride şu anda. Evet, o topu kaptık. Alex beklemedi o topu, beklemedi. Gerçekten bu kulak, kulağımda sıkıntı varken maç kaydetmek, maçı anlatmak çok zor benim için.
Sebastian Rudy. It's gone back to him.
Şu anda ne kadar zorlandığımı asla tahmin edemez, edemezsiniz arkadaşlar.
Got to cross it.
Dışarıdan bir şeyim yok gibi görünüyor ama içimde yaşadığım deprem, depremlerle buradayım.
Coach would want to stop the supply into the middle.
Bu söz boşa değil. Onlar bize gülümsüyor'un ilk cümlesi. Haydi bakalım.
Souza.
Alex. <clears throat> Alex aradan kaçtı.
Chance for the wide man to make some progress here.
Güzel bir ara topu. Alex de Souza çalımı attı. Pas verir mi? Alex yerde kaldı. Hakem devam dedi. Beck. Stoker. Beck onu kontrol eden oyuncu. Alex ortaya verdi. Haydi bakalım. Tolga Ciğerci. Tolga, Tolga tek başına girdi. Bir topuk pası. Alex vurdu kaleci. Baumann.
That'll be a corner
Sık sık burnumu kapatarak kulak zarımı düzeltmem gerekiyor arkadaşlar. O kadar, o kadar enteresan bir sorun ki. Şu anda kulak zarım, şöyle bir nefes hareketi yap, kulak zarını yerleştirmem gerekiyor. Acayip enteresan bir problem. Rahatsızlık. Daha önce hayatınızda kimsede rastlamamışsınızdır derken direkten döndü. Dönen top Endo'ya. Müthiş bir karambol.
coming up.
Ah, kaçan gole bakın arkadaşlar. Kaçan gole bakın.
Bilmeyenler için bir kere daha söyleyeyim. İki kulağımda da tüp var arkadaşlar. Haydi.
And here's the header.
Bir kafada kalecinin kucağına.
He's got his hands to the header.
Well, it was a really good header, but uh, the keeper's equal to it.
Bunları anlatmak için yeri ve sırası değil ama e, bu videoyu bir şekilde çekmem lazım. Yoksa serilere ara vermek durumunda kalabilirim. Muhtemelen Kırmızı Kep'in ilerleyen dönemlerinde e, tüpümün tüpün değiştiği zamanlarda arkadaşlar kanalda da biraz duraksamalar olacak. Burak abi nereye kayboldu, Burak nereye kayboldu diye şey yapmayın.
Well, we could get some news on the injury.
Zaten bunun duyurusunu yaparım.
I think Geoff Shreeves is on the case.
Problem yaşadığım zamanlarda çünkü konuşmak benim için çok zor.
Real concern for the bench now, because it looks like he's landed with his elbow underneath his body, and that's causing him some serious pain at the moment.
Bu altı aylık süre içerisinde Kırmızı Kep'e başladığım zaman zarfında böyle bir problemi henüz tam olarak yaşamadım.
Right up to date. And he goes for goal.
Evet, Kraft, dönen top.
They've still got an opportunity here after the goalkeeper parried it.
Aman Allah'ım, bu nasıl bu nasıl bir pozisyon?
Trying to get clear, but he's offside.
Offside ama oradan gol olacaktı neredeyse. Bakın. Offside. Hakem bunu çok iyi yakalamış da kurtarıştan sonrası çok enteresandı. Alex.
Souza.
Efsane futbolcu Alex de Souza topu ayağına aldı. Oyunda henüz efsane değil. Riskli hareketler. Topu kazandırmanı...
Elyounoussi.
Aman Allah'ım bunlar.
He's got it back again.
Orta alanda büyük bir savaş var. Roberto Firmino mu? Artık kimdir o?
Played into the middle.
Orta. Değişik bir orta.
Well given as much of the goalkeeper.
Kraft'ta kaldı.
It wasn't a great cross, but he's come out and made it his.
Defansif futbol değil hoca. Hoca defansif futbol istemiyoruz. Son on altıdayız. Bu turu geçmemiz lazım.
Ndoye. Well, when we say it's an athletic game these days, this guy sums it up.
Yeah, one of those manager would love, because they get a nine out of ten most, most match days.
Alex çok riskli hareketler. Ah.
It's looking good, this move. Return pass. Beck.
Bekle geldiler.
Andreas Beck.
Savunmaya iyice yaslanmış durumdayız.
Elyounoussi. He can lay it off to the supporting player.
Bravo çocuklar. Haydi çıkıyoruz. Alex bekletmeden verdi pası.
Do it.
Bir kontra atak şansı, dakika otuz sekiz.
Stocker.
Stoker. Alex'ten Ndoye'ye bekletmeden yine. Haydi bir verkaç gelir mi? Ah ah, çok geç döndün.
Lustenberger.
Tekrar top Alex'te. Uzun zamandan beri çalım atmıyoruz arkadaşlar. Alex bir çalım denedi. Alex de Souza pasını verdi.
Tried to go for the glory with the first timer.
İşte uzun zamandan beri yapmadığım şeyi yaptım.
Really a bit of a wild one.
Ama değişen hiçbir şey yok. Oyuna update geldi vesaire vesaire. Bu ara pasını ne zaman versek gelişine şut çekiyorlar. İşte bir golü daha harcadık. Biraz yürüse gol olması mutlaka gol olacaktı. Ama topla neden böyle buluşur buluşmaz şut çekiyorlar anlam veremiyorum.
Souza.
Alex bir pas daha Ndoye.
Ndoye.
Ndoye sağa oynadı. Alex topu ayağına aldı. Alex bir çalım dener mi? Alex çok yavaş gitti. O yüzden frene bastık.
Haydi oğlum. Sağ tarafa verdik. İyi orta gol getirebilir. Orta Alex'e doğru geliyor ama defans.
Here's the cross. There in the middle to get to that.
Abraham daha hızlı.
Maybe it was their fault rather than the crossers. Showing it's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge.
İyi oynamaya başladık. Stoker'dan Alex'e. Alex de Souza. Pası verdik aradan aradan. Endoye. Alex'e müthiş pas.
Well, he does that, and it happened for him again.
Alex ayağından çok açtı. Buluşamadık ki.
Roberto Firmino.
Buluşamadık ki. Topu düzgün şekilde kontrol etseydi Alex gol olması işten bile değildi. Maalesef.
Volland. Could be dangerous.
Alex de Souza'da büyük bir performans düşüklüğü söz konusu. Gol atamıyoruz. Ne zamandır gol atamıyoruz.
And in it comes quickly with the throw in.
Halbuki bu sezona fırtına gibi başladık ve Bundesliga'da gol kralı biziz. Ama üç dört haftadır suskunluğumuz var.
Half time, and the score is nil nil here. It's a really big game in the tournament, this one, but we're halfway through it and the scores are level.
Meine Damen und Herren, ich möchte Sie herzlich bitten, Ihren Abfall nach Spielschluss nicht auf Ihrem Platz liegen zu lassen.
Yeah, and I think neither side really.
İkinci yarı başlıyor. İkinci yarıda mutlaka golü bulmalıyız. Yoksa maç uzatmalara gidecek.
And another chance to poke out. forty-five good minutes here, really, Alan, haven't they?
İyi oynayan taraf bizdik. Golü yoklayan taraf bizdik.
We've enjoyed it. Second half, trying to get into the quarter-final.
Koklayan taraf bizdik.
Good target for these two teams.
Ama bir türlü sonuca ulaşamadık.
I think so, yeah, and there's enough players out there I think could make a difference to grab a goal for you.
Alex de hani onu yaptım ya, çalıma atıp pas verdim ya, onu daha sık yapmamız lazım. Evet, büyük bir top kaybı oldu bu bizim için.
And in he goes with the tackle. Roberto Firmino.
Roberto Firmino. Beke.
Nicely uh, done to keep on his feet and not just go to ground and hope he might get a free kick.
Hakem avantaja bıraktı. Geliyorlar sağ kanattan, sağ taraftan bek iki üç kişiye çalım attı.
Elyounoussi.
Alex kaydı, penaltı.
And it's a penalty.
Alex penaltıyı yaptı.
The referee's made up his mind here to give the penalty and to show the yellow card.
İnanılacak gibi değil arkadaşlar.
Yeah, well, the penalty is the major thing for the team conceding here.
Ceza sahası çizgisinin en köşesinde kaydık ve penaltı oldu. Bakalım neler olacak. Alex sarı kartı gördü aynı zamanda. Volland direğe. Direkten döndü. Oyun devam edecek. Haydi Alex. Daha dikkatli olmamız lazım. Sarı kartımız var artık. Şans bizden yanaydı arkadaşlar.
Elyounoussi.
Haydi bakalım Alex, bekletmeden. Oraya değil ya. Gerçekten büyük bir formsuzluk var Alex'te. Dibindeki oyuncuya attım ama sorun bende olabilir.
A goal kick.
Oyuna çok fazla konsantre olamıyorum.
Your view on the attempted goal.
Kelimeleri doğru seçemeyebilirim. Hep problem, kulağımdaki problem yüzünden.
Keeper was getting nowhere near this drive, but uh, it's uh, it's a bad miss in the end, really.
İşte penaltının tekrarı görüntüde. Direkt beş nokta sekiz oynuyoruz ve kondisyonumuz da yarıdan aşağıda şu anda.
Endoye'ye geçti top.
Andreas Beck.
Aman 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 aman. Pres var. Beck sağ kanatta harikalar yaratıyor kendi takımında.
Steven Zuber.
Sakın dikme, sakın uzaklaştırma. Aynen. Bu yüzden buraya kadar geldim. Alex sağ tarafa verdi. beş nokta yedi.
Roy Beerens.
Bu kilit pası veren Alex'in beş nokta yedi oynamaması lazım. İşte sıyrıldık. Alex de Souza. Haydi bakalım. Hızımız da yok. Yapacak çok fazla bir şey de yok.
Good position. They've worked this attack very well.
Önümüze. Alex topla buluştu.
Quite a dangerous position now.
Bir pas daha. Ah, korner.
Send the block to the cross.
Ne zaman bize bu kornerleri verecekler merak ediyorum.
Has sent the ball over the touchline.
Alex görüntüde üzgün.
Let's see that defence again here.
Penaltı yaptırmıştı. İşte o pozisyon görüntüye tekrar geldi.
The ref had a good angle, good view of it as well.
Eğer golü yeseydik bizim için çok kötü olacaktı. İçerideyiz. Bir kafa golü bulalım artık. Alex'e doğru. Aman Allah'ım. Basın çocuklar. Top Alex'in ayağında. Alex. Ah, yanlış yere.
That's how to tap.
Atak devam edecek. Alex yerde kaldı. Puh.
He's cleaned up here, hasn't he, with that clearance.
Olamaz böyle bir şey. Olamaz.
And now a throw.
Gerçekten çok kötü oynamaya başladık.
Stocker. Sosa.
Ama bu Alex de Souza ne yapacağı belli olmaz bu çocuğun.
Two teams about to make a change.
Pası verdik.
Ndoye.
Endoye. Kime? Kime Endoye? Kime? Arkan dönük. Kime o Endoye?
Hertha picking up. Tree Aqua. And it's gone out clearly off the play.
Taç bizim. Bravo, bravo. Dakika altmış yedi oldu.
Hoffenheim, what about the next game?
Heyecan dorukta, nefesler tutuldu.
Well, they're playing somewhere in the next match in the Bundesliga.
Alex.
Uh, they're not in the best of form, and I think it will be difficult.
Orta alanı organize eden isim Alex. Ne zamandır yok. Haydi Alex'e güzel bir top. Alex de Souza indi çapraza, bastı topa. Alex, gerilerden gelen oyuncular var mı? Alex açıyı bulursa şut çekebilir. Alex. Kusturdular Alex'i. Bir türlü oynatmıyorlar bizi.
Stocker.
Stoker harika çalım ama çok kötü orta.
Oh, ah, that's a waste, too close to the goalkeeper.
Hala beş nokta sekiz oynuyoruz ve kondisyonumuz çok kötü.
To Brooks.
Kötü pas. İnanılmaz kötü pas.
We'll see with these possession
Koşturmayın bizi boş boşuna. O top taca çıksın.
The game has been as even as it seemed without the, the figures to back that up.
Yeah, I mean, I think we all came into this match marking that it wouldn't be evenly matched.
Uzatmaları kaldıramayacak Alex. Öyle görünüyor.
That's been the case here.
Attacking now. Steven Zuber.
beş nokta yedi. Uzun zamandan beri böyle oynamamıştık.
Volland. Passing in front of the opposition, but they're still keeping The ball, that's important.
Bravo Pekarik.
Well, we're going to have a change now. And the manager trying something different in the hopes of getting
Her an oyundan alınabiliriz.
three Aqua. They're looking for a hero here, this team.
It looks like the opposition is in for an aerial bombardment here.
Aman çok tehlikeli, çok tehlikeli, bravo. Top Alex'te.
Judging by the way the centre halves are going forward.
Ya yazıklar olsun hoca, yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Vestergaard.
Bu arada tamamı atağa dedi.
Roberto Firmino.
Alex'e arkadan kaydılar. Kırmızı kartlık pozisyonda faul bile vermedi hocamız.
Opportunity, crosses.
Çok sinirlendik bu işe.
Holland.
Gerçekten çok sinirlendik.
He's played well here, the defender, because that was an excellent cross, and he's coped with it well.
Yeter artık ya, yeter artık ya.
Abraham
Golü yiyelim de bitsin bu işkence.
takes the shot. Terrific work from the keeper. Keep the scores level at nil nil. And a corner given by the referee.
Dakika seksen bir.
Szalai! That's a pity. The poachers, uh, well, they'll be pleased in one way.
Alex'in kondisyonunu gördünüz değil mi arkadaşlar?
I think they've made the chance, but it was a chance badly wasted.
Bakın eğiliyorum.
Yeah, and it's one of those set-piece routines you can only use once because the opposition know all about it now and they needed to score from it.
Bayağı bir düştü kondisyonumuz.
We've got eight more minutes of the ninety.
Zorlama bir top. Zorlama bir top. Akıllı gelemiyoruz ki.
Three Aqua.
Hiç akıllı gelemiyoruz arkadaşlar. Dakika seksen beş.
Adam Szalai.
Uzatmalarda bitik, bitik durumda olacağız.
Roberto Firmino. For the goalkeeper's ball.
Bu maç uzatmaya gitmesin. Tarihimizin en kötü futbolunu oynadık bu maç. Tarihimizin en kötü futbolu. beş nokta altı.
That has gone out of play with the deflection. Brooks.
Bravo Alex. Harikasın. Haydi. Gol gelir mi? Dakika seksen sekiz. Vur oğlum. Vur.
Keep it out quickly.
Olamaz böyle bir pozisyon ya.
Plunged onto the ball.
Olamaz böyle bir at bitir ya.
Yeah, that's asking him.
At bitir rahatlayalım. At bitir çeyrek finale çıkalım.
Really did help out his defenders there.
Bu pozisyonu nasıl bulacağız bir daha? Olamaz, olamaz, olamaz. Gerçekten olamaz.
Yeah, sensible move that. Last thing you want to do is if he gets a second yellow.
Ve oyundan alındık. Oyundan alındık ve yuvalandık. Maçın geri kalanını izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ee, bu maçtan sonra kaydı durdurmam lazım. Hem ilk yarının sonu hem kendimi çok iyi hissetmiyorum. Maçın tamamını izliyorum arkadaşlar. Beraber izleyelim. Bakalım neler olacak.
The board's gone up from the fourth official. Five added minutes. Adam Szalai.
Tura atlamamız lazım. Büyük bir şansı teptik az önce.
Steven Zuber.
Cross coming in now. And that's too near to the keeper.
Kraft'ta kaldı. doksan artı beş oynanıyor.
Adam Szalai. Steven Zuber.
Haydi çocuklar, atın atın bitirin bu işi.
Showing it's a physical game when it's a fair one too.
Çeyrek finalde Bayern Münih'i elemek var. Harika bir top. Haydi çocuklar. Geliyoruz. Hertha Berlin. Behrens da geliyor. Az önce golü kaçıran Behrens.
They do for these closing minutes.
Behrens. İnanılmaz kötü bir pasta.
I think we're gonna see some, some Group one stuff here, Martin, in the next few minutes.
Yazıklar olsun. En başta bize, sonra takıma.
Won't be pretty, but I'll be hoping it'll be effective.
Well, there it is. ninety minutes up. Extra time to come with the scores level.
Takımı ben yönetebiliyor muyum? Devreye girsem ayarlardan. Aa, ben yönetebiliyorum herhalde. Arkadaşlar takımı ben yönetebileceğim herhalde şu anda. Durun bakayım. Aynen ben yönetiyorum. Tamam, ben oynayacağım şimdi.
Stamina and strength come into play now as well as skill. Extra time begins.
Tamam, şu anda ben oynuyorum. <laughs> Bunu da keşfettiğim iyi oldu ya. Haydi bakalım. Biz bu işin üstesinden gelebileceğiz mi? Aman aman aman. Kaleye, kaleye, sakin, bravo. Ben oynuyorum şu anda. Yalnız kamera bana acayip uzak geldi nedense. Kraft. Şunları eleyelim. Ve çeyrek finale çıkalım.
Pass back again.
Diğer oyuncuların yüzdesini hiç bilmiyorum ama her türlü alışırız. Her türlü geliriz arkadaşlar. Haydi bakalım. Behrens, az önce golü kaçıran Behrens sol tarafa verdi. Bindiriyoruz.
Stroyer working hard just to see maybe a sight of goal.
Soldan. Bir top daha. Bir top daha. Arada. Haydi golü attık, bitti bu iş.
That corner.
Yine Behrens, yine Behrens, yine Behrens, yine Behrens.
The referee has given a corner here.
Korneri de Behrens kullanacak. Ceza sahası dışına. İyi yere. Tolga Ciğerci. Bir fake. Tolga aradan pasını verdi. Out. Out mu korner mi?
Off the player and out.
Out. Penaltılara giderse bugüne kadar penaltılarda elenmişliğim yok. Dakika yüz oldu. Bravo oğlum. Haydi bakalım.
Baum Johan.
Solda büyük bir boşluk. Benatra gidiyor. Benatra ceza sahasına girdi. Benatra plase deneyecek. Benatra vurdu, dönen top.
Relying on the goalkeeper a lot today, and again here late on.
Olamaz. Kontra atak.
Yeah, really good Save. I think the rest of his team thought that the opposition had scored there.
Topu alır mıyız? Aldık topu.
Two world-class goalkeepers here in top form.
Hiçbir şey yok. Sakin.
Who's going to be able to beat them?
Sakin çocuklar. üç dakika var İlk uzatmanın bitmesine. Aman Allah'ım aman, çok tehlikeli. Güzel oynadık.
Alexander Paronio.
Haydi Endo'ya. Endo'ya verdi. Bir ver kaç daha. Gitti. Sağdan geldi. Pekarik vur bitsin bu iş.
Oh, it could be on. It could be. Might be by Behrens.
Pekarik vur oğlum. Behrens attık golü bu sefer. Dakika yüz beşte bir sıfır öne geçtik. Sevinç çığlıkları. Harika harika harika. Zor oldu ama başardık arkadaşlar.
Well, you've got to ask questions.
Behrens bu sefer attı. Pekarik mi Behrens mi? Behrens bu sefer attı arkadaşlar. Zor da olsa attı.
İçine dışına,
Alex'le bir şey yapamadık belki ama takımı çeyrek finale çıkartmak için büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Yakalamak zorundayım içi dışı karışık.
Well, after a goal has remains the first goal of the game.
Bir yarı dişimizi sıkacağız.
Time, amazing.
Haydi bakalım.
Gönül yazar bu hep dilediği gibi. Dönülmez akşamı bitirir bu melodi.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Aqua.
Sonu belli benim bu romanın. Sağlamsan dua et, hatırı var ananın.
Bravo.
Defending, really to deal with that could have really hurt the team now.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Gets his foot in.
Korner.
This corner absolutely crucial as they look for an equaliser. It might be the last good chance they get.
Well, he's enjoyed that because he doesn't get many volleys, and this one was pretty crisp.
üç şut bir gol. Golün tekrarı görüntüye geldi. Kalu mu oyunda? Evet, Kalu da oyuna girdi. Dakika yüz beş. İlk uzatma bitmek üzere. Dışarıya. Sert şutları olabilir. Kayın, kapatın.
And the cross is in.
Orta. Çok iyi geldiler. Uzaklaştırın artık. Aldık o topu Kalu'yla.
Here.
Bitirme hoca. Bitirme hoca.
The teams are level as we end the first half of extra time.
Önümüzde hiç kimse yoktu. Diğer maçların sonuçları da görüntüde. İkinci uzatma.
In we go into the second period of extra time.
Bu işi bitirdik ya. Bitti bu iş bence. Güzel yere.
Brilliant team play this.
Harika oynuyoruz arkadaşlar.
Passing, the movement off the ball to make the passing possible.
Çok güzel oynuyoruz. Alex çıktıktan sonra takım kendine geldi.
Peter Pele.
Güzel top. Bravo.
One back.
Haydi bakalım. Kalu. Kalu üstüne üstüne gidiyor Kalu. Üstüne üstüne gitti ama geçemedik.
Well, the striker stopped there as they broke away.
Slalom yaptık orada adeta.
Good defending.
Biçakçik. Taca. Yoruldu o taca.
Vestergaard.
Aldık o topu. Bırak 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 lan.
And that'll be a goal kick.
Üç kere vurmaya çalıştı.
It's great just to show you the fans who are in such fantastic form themselves today, like the team.
Taraftarların fantastik görüntüsü.
Yeah, and uh, it has been a day of celebration. The Team's played well, but the fans have played all their part.
Haydi bakalım. Haydi çocuklar. Çok iyi oynuyoruz. Harika oynuyoruz. Kalu geldi yanımıza kadar.
Kalou. That's how
Kalu verdi ama bir faul bekledik, olmadı.
Roberto Firmino.
Birbirimize çarptık.
Steven Zuber. In goes the cross.
Aman aman çok tehlikeli, aman.
Alexander Baumjohann.
Müthiş çıktık arkadaşlar. Harika oynuyoruz ama son top çok kötü.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting.
İyi orta.
The goalkeeper gets to it.
Uzaklardan ceza sahasının dışından bir kafa geldi ama başarısız.
Hold of the ball.
Son beş dakika.
They got the ball back through a very good interception.
Artık son beş dakika dayanın çocuklar.
Three Aqua. Trying to find Schöller.
Zorlama bir orta. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kalu indirir onu. Kalu indirdi. Kime? Ama rakibe indirdi.
Yeah, <laughs> you very far to get that ball.
Kalu'dan pres var. Son dakikalarda boğdular bizi. Boğulduk adeta. Vurdurmayın. Kayın.
Well, out foot to pass.
Faul mü? Devam mı? Devam. Haydi bakalım bir kontra atak. Kalu bastı topa. Bıraktı yani topu.
This could have ended his game. He seems to have pulled a muscle.
Güzel sıyrıldık. Haydi oğlum. Haydi gole gidiyoruz. Frene basmamız lazım. Kaptırdık. Belliydi. Son dakikalar ve bitti. Zafer bizim oldu.
And the referee has now
Çeyrek finaldeyiz ve rakibimiz çok yüksek ihtimalle Bayern Münih olacak. Bakalım.
brilliant result for them. They continue to fight in the cup. On they go to the next round.
Alex yüzde doksan altı pas yüzdesi.
Appeared to have a wonderful team spirit in that camp, and that's going to serve them well.
Pas yüzdesi yüzde doksan altı.
So it's all been resolved in that period of extra time.
altı nokta bir oynadık. Aslında bir tane kilit pasımızın yazılması lazımdı ama olma, yazmamışlar.
Always a dramatic way to find a winner, but at least we didn't have to go.
bir sıfır kazandık. Devam ediyoruz yolumuza. Kupaya bakıyoruz hemen tabloya. Şöyle değiştirelim. Bayern Münih maçı bekleniyor arkadaşlar. İlerleyelim biraz. Ligin ilk yarısı bitti çünkü. Ha, Bayern Münih diğer tarafta. Bayern Münih aşağıda kaldı. Biz yukarıdayız. Biz kimle eşleştik? Kim o? Bilmiyorum ama Stuttgart olabilir arkadaşlar. Yok. Bayağı değişik bir takımla. Sanırım Almanya, bu Almanya ikinci liginden bir takımla eşleştik. Ingolstadt diye. Stuttgart'la Bayern Münih eşleşmiş. Önümüzde bayağı bir boşluk var. Transfer sezonu başlayacak. Bu bölümü bitirmek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka Alex de Souza bölümüyle görüşeceğiz. Kırmızı Kep'i beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Müthiş bir gol Alper Potuk. otuz metre, yirmi beş metre, yirmi metre ne olursa olsun doksana taktı Alper Potuk. Hayata döndürdü bizi.
Washington.
İlk şut denememiz Burak başarılı.
Basket right there, folks.
Başarılı.
Hopefully a very long and, and a very career from Q.
Farkı beş sayıya indirdik. İlk daha fazla bağıramam arkadaşlar.
Well, what
Yoksa bina ayağa kalkar.
millimetres the other way and it would have come out off the post, but it's gone in some place too.
Bu gole nasıl tepki vereyim ben? Ne diyeyim bu gole ben? Ne söyleyeyim bu gole ben?
Well, I think you look at the goalkeeper and he was just.